Bayram şekerleri bunlar mı?
Oo Bülent hoş geldin. Bu bayram işi çıktı herhalde gelmeyecek diyordum.
Olur mu hiç Hasan amca? Sadece toplanmamız biraz uzun sürdü.
Toplanmamız?
Arkadaşlar, Hasan amcada çikolata var.
Ali, Yeşim, Yasin, Mustafa, Hilal hoş geldiniz çocuklar.
Bana da ver, bana da ver.
Mustafa, Hilal, siz Arsel'de hangi bayram şekeri var onu kontrol edin. Ben bakkal Hasan amcaya gidiyorum. Arkadaşlar, Hasan amcada çikolata var.
Yavaş çocuklar yavaş. Hepinize yetecek kadar var.
Ee çocuklar, buralarda çok değişti, gelişti. Mahallemiz de sizin gibi büyüdü. Ama o bayram çikolatası o tezgahtan hiç kalkmadı.
Çünkü bayramlar milletin hatıra defterleridir. Bayramlar olmazsa hatıralar, hatıralar olmazsa millet olmaz.
Hatıralar olmazsa millet olmaz.
Değil mi Hasan amca?
Unutmamışsın.
Bayramlar geçmişin mutlu anılarını geleceğe taşımaktır. Bir arada olduğumuz nice mutlu bayramlara. VakıfBank daima seninle.